Merhaba.
Merhaba.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in son zamanlarda gösterdiği siyasi performansı nasıl değerlendiriyorsun?
Özgür Özel çok süper bir insan. Süper. Yani geleceğin Cumhurbaşkanı. Özgür Özel.
E, adayımız Ekrem İmamoğlu,
Ekrem İmamoğlu cezaevinde şu an. Bence Özgür Özel olsun daha iyidir.
Mansur Yavaş,
O daha süper.
Cumhurbaşkanı'nı e, eğer seçilirse Özgür Özel, dur abi buraya olmadı ya. Özgür Özel Cumhurbaşkanı olursa ülkede neler değişir abi?
Çok şey değişir. Güzel olur.
Sence C H P'yi iktidara taşır mı?
İktidar taşır. Bu adam taşır.
Neler değişir abi ülkede?
Ya ekonomi çok kötü biliyorsunuz. İnşallah ekonomi düzeltir ya. Başka bir şey yok.
Başka ne düzelir abi?
Başka eğitim.
Başka?
Ben bildim bunlar.
Eyvallah. Sağ ol, teşekkür ederim. Abi. Abi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel son zamanlarda gösterdiği siyasi performansı nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Abi adam elinden geleni yapıyor yani bir şekilde. Bir şekilde hepsi, hepsinin aklından geliyor abi. Daha ne yapsın adam? Bir yandan Ekrem, Ekrem İmamoğlu, bir yandan diğer, yani adam bilmiyorum.
Bugünler... Eyvallah. Abi yarın erken seçim olsa Cumhuriyet Halk Partisi iktidara olur mu?
Evet. Bir şekilde. Bir şekilde abi.
Nasıl yani bir şekilde?
Abi yani.
Abi Özgür Özel'in Özgür Özel'in siyasi performansını nasıl değerlendiriyorsun?
İyi değerlendiriyorum. İyi değerlendiriyorum ve korkuttu. İktidarı korkuttu ve salladı.
Eyvallah. Ee, C H P'yi iktidara taşır mı abi?
Taşıyacak. Eminim ki taşıyacak.
Neler değişir abi Cumhuriyet Halk Partisi iktidara olursa ülkede?
Her şeyden önce insan hakları gelecek. Demokrasi gelecek. Bu diktatörlük bitecek. Daha ne olsun ki?
Eyvallah.
Yar, adalet gelecek.
Eyvallah. Erken seçim olur mu abi?
Keşke olsa da kurtulsak. Keşke. Ama olma ihtimal olma, olma ihtimali yüksek.
Siz bir vatandaş olarak
Olma ihtimali çok yüksek.
Eyvallah. Siz vatandaş olarak erken seçim istiyor musunuz?
Evet istiyorum. Yoksa bundan kurtulmamız lazım. Kurtulmamız lazım. Yeter artık.
Evet. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Gitme abi bir dakika.
Vallahi olmayacak duaya amin diyor. yetmiş beş senede iktidara gelememiş partiyi iktidara getireceğim iddiasında. Mümkün değil, tutarsız. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğundan beri kendi içinde birbirlerini yiyen bir parti. Parti falan değil yani. Onun için bu millet hiçbir zaman için C H P'yi takdir edip de tek başına iktidar yapmadı. Bundan sonra yapmaz. Özgür ne yaparsa yapsın. Bir de onlar o biliyorsun arkasında kim var? Ekrem İmamoğlu var. Ondan kurtulmadıktan sonra, özgürleşmedikten sonra özgür, özgür olamaz.
Hocam ben Ekrem İmamoğlu, yani Özgür Yavaş'ın tek başına Cumhurbaşkanı olacağı iddiasında falan bulunmadım.
Bu zaten bulunma. Zaten bulunma.
O çünkü artık battı.
Battı evi bitti.
Yani Cumhurbaşkanlığı iddiası var. Ne efendim e, diploması var.
Kimin?
E, Ekrem İmamoğlu'nun.
Doğru mu acaba söylenenler?
Do- doğru tabii. Adam gitmiş Kıbrıs'ta bir e, küçücük apartman dairesi gibi bir yerde e, üniversiteye kaydolmuş. Sonra burada Türkiye yatay geçiş yaparken ne yapmış? E, okumadığı e, Girne Amerikan e, Üniversitesi'nde okudum demiş. O okumuş. Gelmiş burada e, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde okudum diye form doldurmuş. Arkasında dayıları amcaları da kabul ettirmişler. Ama yalan bir gün ortaya çıkar. Gerçek gerçektir. Onun üniversite diploması falan yok. Hepsi iptal oldu. Onlar da biliyorlar olamayacağını. Şimdi Özgür başka birisini veya kendisini pazarlamak için çırpınıyor. Çırpınsın. Bu millet hiçbir zaman için yetmiş beş senelik iktidar durumunda Halk Partisi'ne oy verip tek başına iktidar yapmamış. Bundan sonra yapmayacak.
Son, son yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti çıktı.
O geçici bir olay. Olabilir. Olabilir. Belediye seçimi. Belediyenin durumları ortada. Belediyenin hepsi perişan. Millet C H P'ye oy veren e, millet belediyelerdeki rezaletleri, hırsızlıkları, yolsuzlukları görmüyor mu? Yani şu anda C H P
Sadece C H P belediyelerinde mi yolsuzluk var abi?
herkeste var. Kim yaparsa Allah cezasını versin. Ama C H P'de var. C H P hiç kendisini temiz ak kaşık gibi gösteremez. Yok.
Peki neden sadece C H P belediyelerine yaptırım uygulanılıyor da diğer partilerin belediye başkanlarına uygulanmıyor abi?
Hepsine yaptı. Ya diğer diğer partilerine varsa hırsızlığı çıkarın söyleyin. Savcılık orada. Böyle kurtuluş yok. Yani diğer partilerde var. E bizde de hırsızlık olsun diyemez C H P. C H P bitmiş vaziyette. Bakma sen e, partiler aldı. O, o zaman e, ne o emeklilik paraları falan bahanesiyle beraber ne aldıysa toparladı. O bir daha göremez artık. Son görüşü o.
Abi sadece sanki Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinde yolsuzluklar sahte.
Hangi bak hangisine varsa hepsine Allah cezasını versin. Gidin hangisine varsa şikayet edin. Ama C H P'lerde hırsızlık var mı? C H P hırsızın dibine kadar vurmuş vaziyette. Bitmiş. Kimse ona oy vermez artık bu saatten sonra.
Peki abi AK Parti'de ya da başka partilerde belediyelerinde yok mu yani?
Vardır, yok demiyorum. Bak defalarca soruyorsun, defalarca cevap veriyorum. Hangi partide?
Abi neden peki sadece C H P'nin üstüne gidilmiyor da diğerlerinin üstüne gidiliyor?
C H P Hamudullah götürüyor onun için.
Evet.
Hamudullah götürüyor. Milyarlarca yolsuzluk var. İzmir'e bak Çukurkent. Hizmet var mı? Lağım kokuyor. Tamam mı? Trafik keşmekeş. kırk senedir C H P İzmir'i yönetiyor. Var mı bir gelişme?
Yok.
Yok. Su parası en fazla. Tamam mı? Ulaşım en pahalı.
Temizlik yok. Temizlik yok.
Temizlik yok.
Çöp dağları var.
Tamam mı? Çöp dağları var. Var ha var. Ekrem İmamoğlu katrilyonları götürmüş. Yurt dışına para kaçırmış. Halen onun için yürüyüş yapılıyor. Kim yolsuzluk yapıyorsa yapsın.
Hangi parti olursa olsun üstüne gitmesi lazım. Tamam mı? Ama C H P hamuduyla götürüyor. Bunu kabul edeceksin. En lüks hayatı da onlar yaşıyor. Fakirlik de edebiyatı yapıyor.
Peki abi başka partilerden...
Ya kim olursa olsun diyorum. Ben var ya parti martı ayrımı değil.
Eyvallah.
Kim yaparsa sen ben paramı yiyorsa zehir zıkkım olsun.
Eyvallah.
Eyvallah. Hemen genç
Bravo.
Abi ben de bir şey söyleyeceğim.
kardeşim konuşacak.
Erdoğan'ı çok seviyoruz. Mehmet Beşir Ekin'e selamlar Almanya'dan. Hepinizi, hepinizi çok seviyorum.
Helal olsun delikanlı be.
Selamünaleyküm. Sen ne diyorsun baba?
Bravo.
Çok sağ ol abim.
C H P bitmiş.
Valla ka- Karşıyaka'yı çöp götürüyor.
C H P bitmiş.
Pislik, çamur, çukur. Niye e, müdahale edilmiyor? Benim evimin önünde var ya, sinekten evde oturamıyorum ben. Ha, Marmaris'e gitsinler görsünler. Dün geldik.
Neden toplanmıyor abi çöpler?
Ha, neden toplamıyor?
Maaşlarını demiyorlar.
E, çöpçünün maaşı seksen altı bin lira. Niye toplamıyor?
Yazık günah ya, seksen altı bin lira maaş mı olur ya?
Ha, o, var işte. Nasıl olmaz?
Allah Allah.
Evet.
Millet yirmi iki bin yüz dört liraya çalışıyor.
Var. Evet.
Yandaş
Temizlik işlerinde çalışan seksen altı lira maaş.
Evet.
yandaşlarını almamış, almamış olsa.
Olur mu abi?
Ha.
Yandaşlarını aldılar, topladılar içeriye o iş.
Bak şimdi İzmir Belediyesi'nde elli bin tane personel var. Niye fazla? Bir pompanın başında on kişi çalışıyor. Ha? Yani onları temizlesinler, pisliklerini e, temizlesinler. Marmaris'e baksınlar gitsinler. Dün akşam geldim ben oradan. Tertemiz. Orası da C H P'li, burası da C H P'li. Az çekediğin seçilsin. Hırsızlara oy veriyoruz, vermeyin. Eyvallah.
Çok çalışıyor ama daha çok çalışması gerekir. Bakalım inşallah güzel günlere doğru. Adaleti sağladığı vakit her şey olur.
Eyvallah. E sizce muhalefet partileri birleşmeli mi birleşmemeli mi abi?
E birleşti. Sonucunu da gördük. Aslında birleşmeden kuvvet doğar ama e, bu sefer doğmadı. Bence bu sefer tek başına bir şeyler yapacağını göstermeli ve tek başına ilerlemeli.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah.
Eee, ben bir C H P'li olarak beğeniyorum.
İktidara taşır mı partiyi?
İnşallah.
Sizce?
İnşallah.
Eğer Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olursa ülkede neler değişir?
A, valla olursa görürüz, göreceğiz yani.
Siz nelerin değişmesini istiyorsunuz?
Her şeyin.
Her şey derken?
İşte ekonomi, eee, işte bu yolsuzluklar, eee, adalet başta.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bir de ben önce bir şehirleri yönetmeyi bilsinler. Ekonomi tamam, eyvallah, ekonomi bozuk. Çöp İzmir'de çöpten geçilmiyor, kokudan geçilmiyor. Ve sular idaresinde kanalları düzeltsinler. Ondan sonra hükümete talip olsunlar. Birincisi bu. Ha, ekonomiye gelince ben Tayyip Erdoğan da ekonomi önce düzeltsin.
Bu insanlarımız yeter. Artık can sokağa milleti dökmesinler. Adalet madalet değil.
Abi nasıl düzelir?
Ekonomi, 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 ekonomi. Ekonomi nasıl düzelecek biliyor musun? Önce hırsızlar duracak. Onları hep tıkacaklar. Milletvekillerini içeri tıkacaklar. Ondan sonra belediye başkanları. Hırsızlık biterse ekonomi düzelir.
İlk önce reisi tıkacaklar içeri. Reisi. Reisi istemiyoruz.
Hepsini ben hepsini diyoruz, hepsini. Ben ayrım etmiyorum.
Reis gidecek başımızdan.
Hepsi. Ya reisi katma, ne reisi, ne reisi?
Tekrardan adalet yerine gelecek.
Çarpayım reise.
Adalet yerine reis gitmeden gelmez, gelmez.
Reis kim? Reis kim?
Adalet gidecek. Reis gidecek, adalet gelecek.
Herkes hırsız. Altı da hırsız, üstü de hırsız.
Bu kadar.
Hepsi hırsız.
Hepsi hırsız. Bunlar kadar var mı? Türkiye'nin satılmadık neresi kaldı?
Sen ne diyorsun bak, ben ne diyorum, ben ne diyorum? Hepsini içeri tıkacaklar.
Türkiye'nin satılmadık neresi kaldı?
Yapma ablam, yapma.
Yok yani.
Senin rengin belli. Yayınla baba bunu, yayınla.
Yayınlasın zaten.
Yayınlayacağım zaten. Efendim, Özgür Özel'in performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Özgür Özel on numara bir adam. Özgür Özel'in her zaman arkasındayım. Atatürkçüyüm. Sonuna kadar da Atatürk kızıyım. Bu kadar.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Gitmeyin efendim.
On numara. On numara.
C H P iktidar olur mu abi seçimlerde?
Olur. Olur olur olur.
Bir seçmen olarak erken seçim istiyor musunuz?
İstiyorum.
Eğer Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelirse, Cumhurbaşkanı da Özgür Özel ya da e, Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş olursa ülkede neler değişir abi?
Üçünden biri olur. Her şey değişir. Refaha ulaşır herkes. Sıkıntı biter. Her şey güzel olacak.
Eyvallah.
Tamam.
Sağ ol, teşekkür ederim. Gitme abi bir dakika.
Maalesef hiç değerlendirmiyorum.
Neden abi?
Neden değerlendirmiyorum abi? Konuşması, oturması, kalkması devlet adamına benzemiyor.
Neden abi? Ne yapıyor mesela? Hatası ne?
E hatası konuşmaları ya düzgün konuşmuyor. Doğruya doğru, yanlışa yanlış demiyor.
Allah Allah. Mesela yanlış söylediği bir şey söyleyin abi.
Abi söylüyor.
Abi siz deyin ki şunu yanlış söyledi deyin abi.
Ya hükümetin yaptığı yüzde doksan şeye yanlış diyor.
Neye?
Yaptığı işlere.
Abi ne iş söyle, o işi söyle abi.
Söyleyemem, ne bileyim işte görünüyor televizyonda.
Eyvallah.
İyi, güzel yani.
Neler yapıyor peki abi?
Ya bu zamanım yok ama.
Hadi görüşürüz. Merhaba hanımefendi. Ee, merhaba dedin ama geri gidiyor.
Süper. Süper.
Yarın seçim olsa Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olur mu?
Olur. Olur olur.
Neler değişir ülkede efendim sizce?
Vallahi ilk önce bir altmış yetmiş yaş kafalar değiştiğine göre her şey güzel olur. Her şey çok güzel olacak.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok iyi. Çok iyi.
Yarın erken seçim olsa C H P iktidara gelir mi abi?
Yorum yok. Yorum yok. Bu kargaşa.
Sizce AK Parti'nin mi halkta daha çok karşılığı var yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'nin?
Bence yok, o Yorum yok abi.
Niye abi o kadar söyledin? Eyvallah baba, sağ ol.
Vallahi ben beğenmiyorum. Beğenmiyorum yani.
Neden abi?
Abi hırsızlıktan, yolsuzluktan başka bir şey yok yani. Yani.
Ülke patlamış gidiyor.
He. Yani ulan çöp, bir dakika, çöpleri bile kaldıramıyorlar burada. Çöpleri bile kaldıramıyorlar yani.
Abi bu ne zaman yayınlanacak?
Yani, yani.
Yani.
Yani bir dakika, ülkeyi nasıl yönetecek yani?
Abi oku orada yazıyor bak.
Bir dakika yani, ülkeyi nasıl yönetecek? Evet. İran'ın başka sorunu.
Eyvallah bu. Sen ne diyorsun abi?
Aynı fikirdeyim. Doğrudur, doğru söylüyor.
Eyvallah. Eyvallah abi. Sen ne diyorsun abi?
Yarın izleyeceğim bunu. Ben.